Bugün piyasa turunda bahsederken Bitcoin'in rekor tazelediğini aktarmıştık. Gelin buraya dair bir görüş alalım. Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal telefon hattımızda. Devrim Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Meryem Hanım merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bitcoin'de bu sabah yeni rekorlar gördük. 124 bin doların da üzerine çıktı ve yılbaşından bu yana yükselişini %32'nin de üzerine taşımış oldu. Buradan sonra neler söylersiniz? Yeni rekor neye işaret ediyor?
Şu anda öncelikle psikolojik sınır olarak tabii ki 125 bin doları görüyoruz. Ardından 150 bin dolara giden bir rally bekleyeceğiz. Şu ana kadarki süreçte tamamen bu hızlandırılmış tura atıyorduk. Özellikle Temmuz ayında çok büyük gelişmeler olmuştu. Bunun pratiğe yansımasını gördük ama makasın açısından emeklilik fonları tarafında Bitcoin'in dahil edilme süreci artı gene daha önceki yayınlarımızda belirtmiş olduğumuz gibi Bitcoin ETF haricindeki altcoin ETF'lerin yaklaşık 10 adede varan ETF'lerin kabul görecek olmasının artık yavaş yavaş uygulamaya geçmesini bekliyoruz. Burada ciddi anlamda paranın aktığı bir yön haline gelmeye başladı Bitcoin tarafında. Şu anda belirtmiş olduğunuz gibi 124 bini geçtikten sonra hafif hafif kar alımları, kar satışları başladı diyebiliriz. Şu anda 122.600 civarında dönüyoruz. Bu arada 4 trilyon doları geçti tüm piyasanın hacmi. Genel 7 idi. En son işte 1-2 gün içerisinde 4 trilyon doları geçerek ciddi anlamda bir yükseliş sağlanmış oldu. Dominansa baktığımız zaman Ethereum ciddi anlamda bir yükselişini görüyoruz. %12'den %14'e çıktığını, Bitcoin'in ise %62-63'lerden %58 civarına indiğini görüyoruz dominans bazında. Şu anda Ethereum'un da tabii ki Bitcoin'e değinmişken ona da değinmeden olmaz. 4000 dolar sınırını aştıktan sonra şu anda 4750 civarına gelip yavaş yavaş onda da en yüksek rakamı görmeye başlayacağız. Tarihteki oradaki psikolojik sınır olarak da 5000 doları görüyoruz sevgili Meryem Hanım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Devrim Bey katılımınız ve kıymetli yorum.